Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere heyecan dolu bir dünyaya, 7 Slots adlı Türk online kumarhanesine bir yolculuk yapacağız. Videomuzun konusu, oyun makinelerinde kazandıran taktikler ve yüksek kazanç için uygulayabileceğiniz stratejiler. Eğer kazanç şansınızı artırmak ve oyunlardan daha fazla keyif almak istiyorsanız, bu video tam size göre. Hadi başlayalım. Oyun makineleri, temel bilgiler ve seçim stratejileri. Öncelikle, oyun makinelerinin mantığını anlamak çok önemli. Oyun makinelerinde her bir çevirme tamamen rastgele bir sistemle çalışır. Ancak doğru makineyi seçmek, şansınızı büyük ölçüde etkileyebilir. Peki, nasıl doğru makine seçilir? Düşük risk, sık kazanç. Eğer daha küçük ama sık kazançlar istiyorsanız düşük volatiliteye sahip makineleri tercih edin. Bu makineler daha az risk taşır. Yüksek risk, büyük ödül. Yüksek volatiliteye sahip makineler, nadiren kazandırsa da kazandırdığında büyük ödüller sunar. Bu makineler genellikle tecrübeli oyuncular için uygundur. Eğer hangi makineyi seçeceğinizden emin değilseniz, 7 Slots kumarhanesindeki oyun çeşitliliğini deneyerek kendinize uygun olanı bulabilirsiniz. Denemek için hemen şimdi aşağıdaki linke göz atabilirsiniz. Kazanma şansınızı artıran stratejiler. Oyun makinelerinde başarı sadece şans değil, aynı zamanda akıllı oyun stratejileriyle de mümkündür. İşte dikkat etmeniz gereken bazı taktikler. Bütçe yönetimi. Oyuna başlamadan önce ne kadar harcama yapacağınızı belirleyin ve bu sınırı aşmayın. Kontrollü bir bütçe yönetimi, uzun vadede kazanç elde etmenizi sağlar. Bonusları kullanın. 7 Slots, yeni ve sadık kullanıcılarına özel bonuslar sunar. Bu bonusları değerlendirerek kendi paranızdan harcamadan kazanç elde edebilirsiniz. Serbest dönüşleri deneyin. Birçok oyun makinesi ücretsiz dönüşler sunar. Bu özellikleri kullanarak hem oyunu öğrenebilir hem de risksiz şekilde kazanç sağlayabilirsiniz. Daha fazla kazanmanın ipuçları. Hedef belirleyin. Büyük kazançlar hayal etmek güzeldir. Ancak ulaşılabilir hedefler koymak daha önemlidir. Bu hedeflere ulaştığınızda oyunu bırakmayı unutmayın. Ruh halinizi kontrol edin. Kazandığınızda ya da kaybettiğinizde duygusal kararlar almayın. Soğukkanlı kalmak, oyununuzun daha etkili olmasını sağlar. Unutmayın, oyun makineleri sadece kazanç için değil, aynı zamanda eğlence için oynanmalıdır. Eğlenirken kazanmak istiyorsanız, 7 Slots tam size göre. Aşağıdaki linke tıklayarak hemen şimdi denemeye başlayabilirsiniz. Sonuç. Bugünkü videoda sizlere oyun makinelerinde nasıl daha fazla kazanabileceğinize dair ipuçları ve stratejiler sunduk. Eğer bu taktikleri uygulamaya hazırsanız, vakit kaybetmeden 7 Slots'a katılabilirsiniz. Oynamaya başlamadan önce, her zaman kontrollü ve sorumlu bir şekilde hareket etmeyi unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Şimdiden bol şans ve iyi eğlenceler dileriz. Oyun makineleri kazandıran taktikler yüksek kazanç için.